Oldu. Lohusa bir hayvan. Şimdi lohusa hayvanların bakımıyla ilgili konuşacağız. E, lohusa hayvanlarda e, yemi yedik, sağım yapıldıktan sonra hayvanların yeme gidip gitmediğine bakmamız lazım. Yeme gidip eğer güzelce yemini yiyip yerine yatıyorsa bu sağlıklı bir hayvandır. Eğer sağımdan sonra gidip yemliğe giriyorsa, yemlikte etrafına bakıp hiçbir şey yemiyorsa veyahut da sağımdan sonra gidip direkt yatıyorsa bu hayvanları hemen ateşini ölçmemiz gerekiyor. Eğer ateş yüksek çıkıyorsa bilin ki vücutta bir enfeksiyon var. Bu metrit olabilir, mastit olabilir, ayak problemi olabilir, solunum yolu enfeksiyonu olabilir. Bir an önce tedavisine başlamamız gerekiyor. Antibiyotik, ateş düşürücü, gerekiyorsa serumlar takılması gerekiyor. Eğer ateşine baktık düşükse zaten bu hayvan yemlikte büyük ihtimal içine giriyor ama yemiyor. Büyük ihtimal etrafına bakıyordu. Yüksek, düşük ateşlerde hemen hayvanın büyük ihtimal hipokalsemiden şüphelenmemiz gerekiyor. Onun için oral yollu direkt kalsiyumlarla tedavi yapmamız gerekiyor. Daha sonra laktasyondaki hayvanlarla birlikte aynı yerde durmaması gerekiyor. Özellikle kırk gün. Çünkü rahminden akıntılar geliyor, irin geliyor, kanlı akıntı oluyor. Bu mikrobiyal bir akıntı. Bu akıntı sinekle veyahut da başka bir nedenlerle diğer hayvanlara bulaşabiliyor. Bu da diğer hayvanlarda solunum yolu enfeksiyonu, meme problemi, ondan sonra akciğerlerde sıkıntı, topallık, rahimde enfeksiyon, bu gibi sebeplere neden olabiliyor hastalıklara. Onun için diğer hayvanları ayrı tutarsak daha iyi verim alırız. İyi günler.